Merhabalar, merhabalar. Eylül ayının ikinci haftasından merhabalar. Artık özellikle İstanbul ve çevresindekiler sonbaharı yavaş yavaş <laughs> iliklerine kadar hissetmeye başlamışlardır diye düşünüyorum. Ve sonbaharla birlikte maalesef ülkemizde her geçen gün biraz daha bizi şaşırtan, biraz daha yok artık dedirten, bunu da mı görecektik gibi tepkiler vermemize sebep olan, üzüldüğümüz, dehşete kapıldığımız, sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz birçok şey yaşıyoruz. Ama arkadaşlar unutmayın, Satürn Balık burcunda. Yani ilahi adalet için orada ve onun seyri ta Şubat 2026'ya kadar devam edecek. O yüzden merak etmeyin. Devran döner, yine o ilahi adalet tecelli eder diye umuyorum. Böyle niyet ediyorum ve şimdi haftalık yorumlarıma geçiş yapıyorum. Şimdi öncelikle önümüzdeki hafta önemli bir ay tutulması var arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü ay düğümlerinin Balık Başak aksına geçmeden öncesinde yaşayacağımız bir ay tutulması. Balık burcunda yaşayacağız bu dolunayı. O nedenden dolayı aslında önümüzdeki bu 1,5-2 senelik bu kadersel döngülerin bir nevi ön izlenimini gösterecek bize bu ayki dolunay, ay tutulması, geçtiğimiz hafta yaşadığımız aslında Başak yeni ayı. Bunların hepsi bu önümüzde yaşayacağımız olan 1,5-2 senenin bir ön gösterimi gibi düşünebilirsiniz Eylül ayını. Özellikle zaten dolunay doğumlu olanlar, yani haritasında buna sahip pozisyonda olanlar her zaman dolunayları bir tık daha fazla hissederler. O yüzden biz bu haftadan bunun etkilerini hissetmeye başlıyor olabiliriz. Önümüzdeki günlerde ay tutulmasına ilişkin detay bilgi sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu haftaya dönecek olursak, haftaya aslında ilk önce Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle başladık. O da bize aslında şunu diyor. Hadi arkadaşlar, işte yaz tatili bitti. Kalkın, toparlanın, bahar temizliklerinizi yapın. İşte yazlıkları, kışlıkları kaldırın gibi bir mesaj veriyor bence. Bugünden itibaren ise bence bu haftanın en önemli açılarından bir tanesi bir Güneş-Jüpiter karesi hissetmeye başlayacağız. 4 gün boyunca etkili olacak ama en etkin olduğu tarih Perşembe günü. Şimdi Jüpiter'i biz bolluk bereket gezegeni olarak biliyoruz ama aslında asıl işi büyütmektir. Bunu hep söylüyorum. Güneş ne? Güneş bizim özümüz, kimliğimiz, karakterimiz, egomuz. O yüzden bu açılarda kare açı olduğu için biraz böyle kibre düşebiliriz. Egomuz biraz böyle şişebilir ya da böyle insanlarla karşılaşabiliriz. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Ama aslında kare açılar arkadaşlar, eğer ki sizin gezegenleriniz bu açıdan direkt etki alıyorsa haritanızda özellikle bir olay getirir size ve bu olayda da bir seçim yapmanız gerekir. Yani ya o köşeye ya o köşeye gitmeniz gerekir. Eğer doğru karar verirseniz de bu genellikle başarılı sonuçlara götüren bir açıdır. Başarı getiren bir açıdır. Güzel sonuçlar elde edebilirsiniz.
Bu kare açının bence şu anlamda kıymeti daha fazla. Şimdi Jüpiter ikizlerde, ikizlerin yöneticisi kim? Merkür. Güneş nerede? Güneş Başak'ta, Başak'ın yöneticisi kim? Merkür. Yani aslında bize daha Merküryen konularda, işte zihnimizle ilgili, iletişimimizle ilgili, biraz Başak konuları, biraz ikizler konuları, yani böyle belki pratik zekamızı kullanarak böyle detaylı analizler yaparak bir şeyler yapmamız gerekiyordur. İşimizi onunla büyütmemiz gerekiyordur. Ya da böyle bir tez başvurusu yapmamız gerekiyordur. Bir yazı hazırlamamız gerekiyordur. İşte bu konularda aslında doğru tercih yaparsak, doğru yolu seçersek o zaman bize başarı getirecek bir açıdır bu. Bunu muhakkak değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bu arada aynı zamanlarda da yani çarşamba günü etkin olmaya başlayacak olan bir Merkür-Mars sekstili yaşayacağız gökyüzünde. Ve her iki açının da en etkin olduğu tarih Perşembe günü olduğu için özellikle bu hafta Perşembe gününü muhakkak değerlendirin diyorum. Çünkü Merkür-Mars sekstili de tam olarak aslında aklımızdakileri eyleme geçirmek, aksiyonu almak anlamında çok faydalı bir açıdır. O yüzden Cuma günü dahil bu açılar etkin olacak ama en etkin olduğu tarih Perşembe. Perşembe günü eğer aklınızda yapmanız gereken böyle kendi işinizi büyütebilecek, kendi görünürlüğünüzü arttırabilecek herhangi bir şey, muhakkak bu konularda aksiyon alın arkadaşlar. Şimdi haftanın geri kalanına baktığımızda hafta sonu aslında yine güzel bir etki var. Belki bu yeni başlayacak olan projelerinize, belki bu yeni atacağınız adımları bolluk ve bereket anlamında destekleyecek bir açı diyebiliriz buna. Bir Venüs-Jüpiter üçgeni göreceğiz gökyüzünde. Pazar günü en etkin olduğu zaman özellikle kişisel gezegenleri 15-25 derecelerde olan ikizler, teraziler ve kovalar en olumlu etkiyi alacaklar. Böyle ihtiyacınız olan, işte dertlerinize derman olabilecek, işte para ihtiyacınız varsa para akışı sağlanabilecek, aşksa aşk, işse iş getirebilecek bir açıdır. Bu zaten üçgen açı olduğu için akışta olması gereken olacaktır ama kişisel haritalarınızda hangi alanları, hangi evlerden alacağı bu açının önemlidir. Hangi alanları tetiklediği, hangi gezegenlerle etkileşimde olduğu çok daha önemlidir ki o yaşanacak olan olumlu şeyin ne olduğunu anlayın. Bu haftalık benden bu kadar. Sorularınız varsa lütfen yorumlara bırakın. Beraber haftanın kalanını yorumlayalım istiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.